Mahur.
Tolga,
Mahur.
iyi misin?
İyiyim. Şimdi daha iyiyim. Ucuz atlattık.
Doktorunla konuştum, ameliyatın iyi geçmiş.
Son anda gaza basmasam delik deşik olacakmışım. Ama işte ufak birkaç yarayla atlattık. Otursana.
Yani pek de ufak sayılmaz, kurşun yarası nasıl olur bilirim ben.
Nasıl yani?
Boş ver, uzun hikaye.
Zamanım var. Daha birkaç gün daha buradayım çünkü.
Tolga, iyi olmana çok sevindim. Yani sanki bütün bu olanların sorumlusu benmişim gibi hissediyorum çünkü.
Hayır, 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 hayır Mahur. Senin bir alakan yok. Bu benim görevim sadece. Dosyayı ben devraldım ve gereken neyse yapıyorum. Böyle saldırılardan korkacak, yılacak bir adam değilim ben.
Biliyorum. Tanıdım yani artık seni az da olsa.
Kadir'den mesaj geldi Savaş Bey. Takas için adres gönderdi.
Tamam, hazırlanın çıkalım.
Bu hurdacı bir numara çekmez bize değil mi?
Çekerse bütün adamlara söyle. İlk kurşun Maraşlı'nın kafasına sıkılacak.
Tamamdır Savaş Bey.
Savaş denen herifin işi bu. Bu herif tam bir manyak Mahur.
Biliyorum. Biliyorum, bizi de öldürmeye çalıştı.
Bizi derken?
Celal'le beni. Yani ben kurtuldum ama Celal kurtulamadı.
Nasıl yani? Öldü mü?
Hayır. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum, polislere haber verdik. Herkese haber verdik ama haber yok, bulamadılar da.
Bu adam... Ya bu adam Maraşlı'dan ne istiyor? Yani derdi... Derdi Mehmet İnce'yi bulmaktı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, herhalde geçmiş hesaplaşmalarla alakalı bir şey. Bak her ne kadar ispatlayamasam da Savaş her şeyin sorumlusu. O benim ailemi öldürdü, ben bunu biliyorum.
Merak etme. Bütün bunların hepsinin hesabını soracağım ben. Bütün sır bu Mehmet İnce denen adamda. Şimdi konuşmuyor ama ben onu konuşturmanın yolunu bulacağım. Ortada çok büyük bir oyun dönüyor Mahur. Herkesin burada bir çıkarı var belli.
Tolga sen madem Mehmet İnce'nin kim olduğunu buldun, niye tutuklamıyorsun onu?
Yani ne bir delil var ne bir tanık. Adamı ben neyle suçlayacağım?
Ama suçlu olduğunu biliyorsun. Abimi öldürmeye kalktı.
Durum tahmin ettiğimden daha karışık. Bu Savaş sadece dosyayı almaya çalışıyordu. Yani başka biri için çalışıyor. Mehmet İnce'nin peşindeki asıl kişi Savaş değil.
Nasıl yani? Kim peki o zaman?
Ben bir kalkayım ayağa. Hepsini öğreneceğim. Hepsini. Mahur, sana bir polis koruması ayarlayalım.
Gerek yok. Yani o adamlar Celal'in peşindeydi. Benimle bir alakaları yok. O yüzden gerek yok.
Tamam. Ben ilgileneceğim o konuya, sen merak etme. Kısa zamanda buluruz Celal'i. Tamam. Ama o yokken koruma gerekebilir.
Tolga Celal benim korumam değil. Tekrardan geçmiş olsun.